Açıp başkanı oradan çıkarmak lazım.
Girin abi. Tamam.
Bursa'mıza hizmet etmenin gururunu, verdiğimiz sözleri yerine getirmenin onurunu yaşıyoruz. Tabii Bursa ulaşımı çok konuşuyor. Ulaşımla alakalı yatırımlara Bursa'nın çok fazla ihtiyacı var. T2 hattı da bütün şehrin bildiği yaklaşık 9,5 kilometrelik 11 istasyonlu bir hat ve Allah'a hamdolsun daha önce duyurduğumuz gibi 2022 Mayıs ayında test sürüşlerini yapacağız. Haziran Temmuz'u gibi de inşallah startı vermiş olacağız dedik. Ve bugün AK Parti İl Başkanımız, çok kıymetli milletvekillerimiz Mustafa Eskin, Vildan Yılmaz Gürel ve Refik Özen'le birlikte, çok değerli meclis üyelerimizle birlikte test sürüşüne başladık. Kıymetli arkadaşlar, tabii 47 kilometre biliyorsunuz Bursa'daki raylı sistem hattı. Bununla beraber 9,5 kilometre daha ilave olmuş olacak. 56,5 kilometreye çıkacak. Beraberinde Emek Şehir Hastanesi hattındaki çalışmalar devam ediyor. Yine Üniversite Görükle hattıyla alakalı çalışmalarımızı başlatacağız. Hasılı modern ulaşım sistemini bütün Bursa'nın metro sistemini bütün Bursa'ya yaymış olacağız. Kıymetli arkadaşlar, tabii test sürüşleri bir miktar daha devam edecek. Her bir hattımızda, her bir istasyonumuzda herhangi bir sorun var mıdır, yok mudur? Bunlarla alakalı testleri gerçekleşmiş olacağız. Bildiğiniz gibi hat boyunca 11 istasyon, 3 adet demiryolu köprüsü, 2 adet karayolu köprüsü, 6 adet trafo, 1 adet aç kapa tünel için trafo ünitesi, 1 adet depo sahası ile depo sahası düzenlemesi kapsamında depo alanı hizmet binası, depo bağlantı hattı ve bekleme hatları bulunmakta. Ben hattımızın şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Buradan sadece terminal değil, aynı zamanda fuar alanına gitmek isteyen, Buttim'e gitmek isteyen, GUHM Bilim Teknoloji Merkezimize gitmek isteyen, Müftülük binamıza, Emniyet Müdürlüğümüze, yine Adliye Sarayımıza gitmek isteyen, o mekandaki alışveriş merkezlerine gitmek isteyen, yani şehrin kuzey aksındaki alanlara gitmek isteyen herkesin çok rahatlıkla kullanabileceği çok güzel bir ulaşım aracı olur inşallah. Bir miktar da gecikme oldu. Hakkınızı helal edin. Süreci biliyorsunuz ama ben her halükarda Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tüm ekip arkadaşlarımıza da gayret ve destekleri için yürekten teşekkür ederim. Kıymetli arkadaşlar, an itibariyle T2'de işler rayında. Arkadaşlar, test sürüşümüz başlıyor. Başta il başkanımız olmak üzere katılan milletvekillerimize, tüm arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Kazasız belasız inşallah.
Gördün mü beni orada?